Herkese merhaba arkadaşlar. Bir videomuza hoş geldiniz. Bugün yine garip bir oyunla karşınızdayım. Yine tablet işte her zaman gibi. Şu an tablet. Neyse siz videoya geçelim. Bakın şurada oyun. Yine tema parklı bir oyundayız. Yedik. Ben bu oyunda birazını satın aldım ve hiç oynamadım bakın. Tabi bu ücretsiz, bunu geçen oynayamayacağım. Bugünlük seçelim hangi oyunlarında oynayacağımızı, oynayacağımızı, oynamayacağımızı. Gondol mu? Yok, gondol olmayalım. Bu ve bunu oynayacağız şu an. Crazy Dance ve In Inverter. Ee, Twister'ı da oynayalım. Ama bunu da oynayalım işte. Ne zararımız var. Geldik. Bu ne ne ne? Bu ne? Ne? Renk mi değiştiriyor? Tamam. Ya bunu istemiyorum. Güzeli benziyor. Oo! Yok, bu benim popülerim oldu. Bu da kamera değiştiriyor kesin. Bak yapmayacak. Yok, bir neymiş? Ha. Böyle kalsın, bu güzel. Bir açı. Bu ne? Oo. Ama gündüz istiyorum ben. Her zaman gündüz iyidir. Başlayalım. Bu ne? Bakın tek tek bastım valla. Ben ne yaptım az önce ya? Ben bu oyunu anladım arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Hareket edemiyorum. Az önce şey vardı bunda. Ha, kameraya bastım şimdi. Hep bekleriz. Yine bekleriz. Yine bekleriz. Bitsiz artık ya. Biraz fazla kişi isteriz. Yeter bu kadar. Oyuna daha yeni girdik. Bu ne? Kötü bir şey yapıyorum. Bunu açayım falan. Bunu açayım. Kapatayım, bunu açayım. Oy. Şunu açacağım bana. Kötü bir şey yaptıysam özür dilerim. Dur. Sanırım hareket değil, bana mı öyle geliyor? Koltuklar hareket. Allah. Ne oluyor kızım? Koltuklar hareket ediyor. Bunun yüzünden herhalde. İnternet mi çıkmadı? Yani oyunda böyle oluyor. İnternete çıkmayınca böyle oluyor. O zaman şöyle.
Bunlar yine ecelini bulmuşlar. Bunlar yine ecelini bulmuş arkadaşlar. Abo. Ben bunu niye böyle oynatıyorum ya? Şimdi çocuklar kafalarını mafalarını yaracaklar. Bakın dikkat edin ha, sıkı tutun onlardan. Ben biraz hızlıyım da çılgınımdır valla. Yerinden makineyi çıkartabilirim. Bunu hiç unutmayın. Evet. Yeter bu kadar. Öbür oyuncağa geçiyoruz. Bu. Bu Crazy Dance. Break Dance diye geçiyor. Crazy Dance ama bu. Takmayın siz çok kafanızı. Bu Crazy Dance. Crazy Dance. Açtım. Evet. Gelin yine bekleriz. Yine bekleriz. Bu ne ya? Herkes doldu. Bu kadar da bir şey demedik. Arkadaşlar ben bu makinenin bütün hepsini doldurup geleyim. Sonra bunlar bir saat sonra dolarlar. Evet, doldu her taraf arkadaşlar. Ben de o sırada kamerayı falan ayarladım. Kapatalım her tarafı. Kemerler indiriliyor. Sıkı tutun. Ne? Bu ne? Şimdi değildi pardon. Ha, bu hareket ettikten sonra. Hepsini fulle. Acıma. Aa, Crazy Dance. Hani arkadaşlar Türk Giresun'daki Luna Park'taki bir kadın ölmüştü işte, eşmiştir kesin. Ha, kafası falan kopmuştu. Orada bizim de de Crazy Dance vardı. Ve bir işte gitmişti. Ya o kesin bunu temsil ediyor. Neyse boş verin onları. Açmak istiyorum. Woohoo! Bakın. Hepsi dönüyor bütün koltuklar. Daha ben Crazy Dance uzmanıyımdır. Ama üç tane alete binelim. İşte gondol da dahil olsun. Arada gondol da özledim. Gondol çok özledim. Bir de kameradan gösterelim kendimizi yüzden. Uuu, midem bulandı. Vaa! Girin bağıralım. Kaçın. Korkunç. Bağırmıyorum şimdi. Ay başım döndü. Bu ne ya?
Başka böyle. Böyle böyle kötü olmuş. Oo, böyle güzel. İğrenç bir. İstemeyiz canım. Böyle kalsa iyi olur. Renk falan da verelim. Gündüz yapalım böyle pembe. Renk de verelim. Güzel. Çok güzel. Ee, bu güzel. Güzel. Hmm, benim favorim. Altın renkli olsun yeter bana. Kendimi zengin gibi gösteriyorum. Bu da yeter. Şimdi gondola geçiyoruz. Seçelim hangisini. Ee, gondol dedim ağzımdan. Gondol çıktı. Gondola biniyoruz. Bir dakika arkadaşlar. Başladık videoya, bakın babam bunu açtı. Ben bakalım becerebildim mi bakacağım. Evet, becermiş. Baba sen de biraz konuş. Bu ne arkada böyle? Allah'ım ya. Gelmiş burada sessiz sessiz gündüz gibi. Nasıl susmuş arkadaşım. Sana. Evet, başlayalım. Hani ben bunu açmamışım şimdi. Benim kafama.
Arkadaşlar ben konuşamıyorum. Hastaneden yeni çıktık. Başımıza bir sıkıntı geldi.
Hmm.
Babası şu an istirahat halinde.
Evet. Evet, gondol, gondol da dolsun öyle geliriz. Bunların hepsini doldura doldura geliyor zaten. Açtın mı? Evet arkadaşlar, dolmadı ama yine de boş ver, dolsun dolmasın umurumda bile. Hop, süre doldu, süre doldu. Hop, nereye gidiyor?
Arkadaşlar şu an Deniz gerçek alemde yaşadığı için ruhlar aleminde şu an. O,
Ben hayır, gezegenler arası yolculuk yapan çocuk.
evet, ismi bilinmeyen
Ce, ben cennet ce, eşekler cennetine gittim az önce, geldim.
şu an şu an ismi bilinmeyen bir gezegende, Gazikistan'da.
Merhaba. Bu arada arkadaşlar bir şey diyeceğim. Cumartesi filmimiz çıkacaktı. Bir aksaklık, baba hastaneye kaldırıldığı için çekemedik. <laughs> Yani cumartesi çekeceğimizi düşünmüyorum. Cumartesi kalmayacak bu film.
Arkadaşlar, arkadaş şu an Gazikistan'dan yazıyor bize. Gazikistan'da yaşıyor şu an.
Evet, ben şu an size mesaj yazıyorum. Arkadaşlar bugün ee, bugün ee, ben Kazakistan'da değilim, Güney Kore'deyim. Beni aramayın, sormayın, bir şey yapmayın. Ee, WhatsApp'tan mesaj yollamayın. Ee, Instagram'dan bak mesela Instagram'ım yok, Facebook'um da yok.
Şu an Deniz dinozorlar, dinaz, dinozorlar aleminde, Antarktika'da.
Ee, tamam. Hayır, eşekler cennetindeyim ben.
Ee, maymunlar cehenneminde ya.
<laughs> Eşekler cenneti, maymunlar cehennemi değil. Ben cehennemci değilim.
Hmm.
Na. Biraz daha kişiler gelsin ya, orası doldu.
Arkadaşlar videomuzun bitmesine son yirmi saniye kalmış. Bitiyor. Gondol dolmadı. Yarın akşam doldurup tekrardan gele, ge, gondol tekrardan başlayacak.
Baba doldu doldu. Baba ya gıcık mısın sen? Dur.
Gondola binecek adamların bir türlü parası yok. Bir türlü binmek bilmek istemiyor.
Hayır, şuraya para veriyorlar.
Allah ya Rabbi.
Geri ya. Arkadaşlar babam hayaller aleminde yaşıyor. Ben geri geldim dünyaya.
Allahu Ekber.
Neyse, burada insan yok değil. İstemiyorum ben. İnsan mı insan istemiyorum.
Hadi şu, şu, hadi şu gondol çalışsın, birkaç kere dönsün hadi. Sıkıldım haydi.
Sıkılmak yok, yasak. Uuu, çok eğlenceli.
Evet. Arkadaşlar Antarktika'ya yolculuğumuz başlamıştır.
Gemi gibi yapmaları çok gıcıma gidiyor şu gondolu ya.
Sırayla sırayla Türkiye'den Kapıkule'den çıkıyoruz. Yunanistan, Bulgaristan.
Şuraya da demir yapmaları bana çok gıcık oldu.
Oradan gemiyle Bari'ye, Bari'ye geçiyoruz.
Bir saattir dolmasını heyecanlıyım.
Oradan Atlantik Denizi'nden okyanusa açılıyoruz.
Uuu, çok korkunç.
Oradan kutupları takip ediyoruz. Antarktika'ya ulaşıyoruz. Şu an gondoldakiler yarım ay şeklinde bir o yana bir bu yana gidiyor.
Bir o yana bir bu yana. Şuş. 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 Bir yana bir yana. Şuş. Biraz sesim kötü geçsin.
Arkadaş kafayı yedi.
Gondolduklar şu an kafayı yemiş üzereydi korkudan. Altlarına ettiler. <laughs> Altlarına etmediler, altlarına ettiler.
Son arkadaşlar
<laughs> Altlarına etmediler, altlarına da ettiler.
son son yirmi saniyemiz kaldı.
Yok iyi. Ana.
Evet, ışıklar yandı. Kapanmak üzere. on saniye.
dokuz saniye.
Baba hayır ya, dur ya, bari şunları durdurayım da.
Arka,
Evlerine gitsinler. Gondolda şeyli mi kalsınlar?
arka, evlerine giderken de taksi tutalım da öyle gönderelim. Taksi paralarını da biz verelim.
Hayır, biz beklemeyeceğiz. Onlar kendi kendine gitsin artık.
Tamam hadi taksi tut, taksi çağır.
Gelin.
Şey, Güneş taksiden çağır da taksileri gönder.
Umurumda değil. Çıkın çıkın hadi. Herkese bay bay arkadaşlar. Şunları da beklemeyi. Aa, çıkın.